Bugünkü videomuzda futbol karşılaşmalarında uzaktan atılmış olan en güzel gollerden bahsedeceğiz. Cristiano Ronaldo'dan İbrahimovic'e kadar birçok yıldız futbolcunun yer aldığı videomuza vakit kaybetmeden başlayalım. İlk görüntülerimizde Arjantin milli takımının yıldız futbolcusu Angel Di Maria yer alıyor. Paris Saint-Germain takımı formasıyla başarıdan başarıya koşan yıldız isim, Almanya karşısında attığı bu golle şut konusunda en iyilerden bir tanesi olduğunu ortaya koyuyor. Bu yılın başında Tottenham ve Juventus'u karşı karşıya getiren bu maçta ise İngiliz forvet Harry Kane kimsenin beklemediği bir anda orta sahadan topu filelere yolluyor. Uzaktan atılan goller denince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi olan İngiliz futbolunun efsane orta sahası Steven Gerrard attığı bu golle Liverpool taraftarlarına unutulmaz bir an yaşatıyor. Ekrana gelen bu karşılaşmada ise Real Madrid forması giyen Galli futbolcu Gareth Bale'in attığı akıl almaz gole tanık olabilirsiniz. Stoke City forması giyen Charlie Adam, iki bin on beş yılında Chelsea'ye karşı oynanan bu müsabakada kaleciyi önde görünce orta sahanın gerisinden son yılların en güzel şutlarından bir tanesini çıkarıyor. Sırada bir kez daha Cristiano Ronaldo yer alıyor. Portekiz Yıldız iki bin on iki yılında Osasuna kalesine yolladığı bu füzeyle bir kez daha dünyanın en iyisi olduğunu ortaya koyuyor. İtalya milli takımının efsane kaptanı Andrea Pirlo bir kez daha ne kadar yetenekli bir orta saha oyuncusu olduğunu bu golle kanıtlıyor. Pirlo'nun ceza sahası dışından attığı bu gol futbol tarihinin en estetik gollerinden bir tanesi olmuş. Bu yılın başında Barcelona'ya transfer olan Fransız golcü Antoine Griezmann, iki bin on yedi yılında Deportivo ağlarına uzun yıllar unutulmayacak bir füze yolluyor. Griezmann'ın attığı bu şut karşısında kaleci çaresiz kalmış. Arsenal taraftarlarının eleştiri odağı olan İsviçreli futbolcu Granit Xhaka attığı mükemmel golle kendisini taraftarlara affettirmeyi başarıyor. iki bin on dört yılında Galatasaray ile Arsenal'i karşı karşıya getiren Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Galli futbolcu Aaron Ramsey uzaktan çektiği bu inanılmaz şut ile Galatasaray ağlarını havalandırmayı başarıyor. İngiliz futbolunun efsane ismi Wayne Rooney ceza sahasının daha da gerisinden çektiği bu şutta uzun yıllar hatırlanacak bir gole imzasını atıyor. Futbol tarihinin en iyi forvetlerinden bir tanesi olan Zlatan İbrahimovic, ilerleyen yaşına karşın yeşil sahalarda en güzel goller atmaya devam ediyor.
Bir dönem Chelsea forması giyen Sırp futbolcu Nemanja Matic, ceza sahasının dışından gelişine vurduğu bu topu tam doksana gönderiyor. Dünyanın sayılı forvetlerinden bir tanesi olan Uruguaylı Luis Suarez, iki bin on üç yılında Norwich kalesini attığı bu şutla sarsmayı başarıyor. Hollandalı futbolcu Tony Vilhena, A Z Alkmaar takımı karşısında çektiği bu şutta topu tam doksana göndermeyi başarıyor. Hollandalı futbolcu Van Bronckhorst'un iki bin on Dünya Kupası'nda Uruguay'a attığı bu gol, Dünya Kupası tarihinin en güzel gollerinden bir tanesi olmayı başarmış. Sırada ise İngiltere Premier Lig tarihinde atılmış en sıra dışı gollerden birisi var. Kolombiyalı futbolcu Guarin kaleyi tam karşıdan gören bu pozisyonda rakip kaleci çektiği bu şut ile avlamayı başarıyor. Guarin attığı bu gole kendisi bile inanamıyor. Bir zamanlar Galatasaray'da da top koşturan Afrika tarihinin en önemli futbolcusu Didier Drogba iki bin dokuz yılında Milan ağlarını işte bu şutla sarsıyor. iki bin altı yılında düzenlenen Dünya Kupası'nda Alman futbolcu Frings'in Costa Rica'ya attığı bu gol turnuvanın en güzel gollerinden bir tanesi olmuş. San Jose ismindeki İspanyol futbolcu kaleciyi önde görünce akıl dolu vuruşuyla fileleri sarsmayı başarıyor. Tottenham forması giyen Victor Wanyama'nın iki bin on sekiz yılında Liverpool karşısında attığı bu gol kesinlikle görülmeye değer. Manchester United ile Barcelona arasında oynanan karşılaşmadan ekrana gelen bu görüntülerde ise yeşil sahalarda atılmış en güzel gollerden bir tanesini göreceksiniz. Fransa milli takımının yıldız orta sahası Paul Pogba ayağının dışıyla yaptığı bu vuruşla uzaktan atılmış olan en güzel gollerden bir tanesini atıyor. Uzaktan atılan goller denildiğinde akla gelen ilk isimlerden bir tanesi olan Cristiano Ronaldo iki bin dokuz yılında Porto ağlarını çektiği bu şutla sarsmayı başarıyor. Yeşil sahalarda atılmış olan en sıra dışı gollerden bir tanesini görmeye hazır mısınız? Portekizli futbolcu Diego Figueiras bu pozisyonda kimsenin beklemediği bir gole imzasını atıyor. Öne çıkan kaleciyi avlamayı başaran diğer bir futbolcu ise Pablo Fornals oluyor. Kalecinin önde oluşunu fırsata çeviren bu futbolcu uzaktan atılan en güzel gollerden bir tanesini kaydediyor. Hollandalı eski futbolcu Seedorf ekrana gelen bu görüntülerde uzaktan atılmış olan en güzel gollerden bir tanesini atıyor.
Premier Lig'de iki bin sekiz yılında atılmış en güzel gol seçilen bu vuruşun sahibi Petrov. Peki siz Petrov'un attığı bu gol hakkında ne düşünüyorsunuz? Celtic forması giyen genç futbolcu Tierney ceza sahasından çektiği bu şut ile yeşil sahalarda nadir görülen bir gole imzasını atıyor. Geçtiğimiz sezonun son haftalarında Manchester City defans oyuncusu Vincent Kompany'nin attığı bu gol şampiyonluğun en önemli gollerinden bir tanesi olmuş. Yeşil sahaların en ikonik gollerinden bir tanesini izlemeye hazır mısınız? Liverpool'un efsane orta sahası Xabi Alonso orta sahadan çektiği bu şutta jeneriklere geçecek bir gole imza atıyor. Uzaktan atılan denildiğinde akla gelen ilk isimlerden bir tanesi olan İsveçli yıldız Zlatan İbrahimovic, İngiltere karşısında attığı bu röveşata golüyle dünyanın en iyi forvet olduğunu kanıtlamış. Peki bu gole ne demeli? Normalde savunma bölgesinde görev yapan Mirosevic neredeyse orta sahadan attığı bu güzel golle herkesi şaşırtıyor. Sırada ise jeneriklere geçen bir gol var. Eski Chelsea'li futbolcu Michael Essien, Arsenal kalesine gönderdiği falsolu şutla ismini futbol tarihine yazdırmış. Roma'nın İtalyan futbolcusu Florenzi orta sahadayken kalecinin önde olduğunu görüyor. Bu fırsatı yaptığı güzel vuruşla gole çeviren futbolcu enteresan bir golün altına imzasını atıyor. Sıradaki görüntülerimizde ise Fransız milli takımının önemli oyuncularından bir tanesi olan Nebil Fekir'in uzak mesafeden gönderdiği füzeyi göreceksiniz. Mesafe tanımayan vuruşlara sahip olan futbolcu attığı bu golle seyircilere güzel dakikalar yaşatıyor. Celtic ile Rangers arasındaki derbide sahneye çıkan Nakamura uzaktan çektiği bu şutta yeşil sahalarda az rastladığımız bir gole imza atıyor. Futbol tarihinin en iyi frikik kullanan futbolcusu Juninho, mesafe tanımadan attığı gollerden bir tanesini iki bin altı yılında Ajaccio karşısında kaydediyor. La Liga ekiplerinden Eibar forması giyen De Blasis adlı bu futbolcu kalecinin önde olduğunu görünce attığı bu şutta fileleri sarsmayı başarıyor. Başarılı defans oyuncusu David Luiz iki bin on üç yılında Fulham karşısında kimsenin beklemediği bu şutta rakip kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor. Uzaktan atılan gollerden bahsetmişken Roberto Carlos'u anmazsak olmaz. Yıldız Brezilyalı yapmış olduğu bu vuruşta fizik kurallarını yok etmiştir. Son görüntülerimizde Türk futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun kırk bir metre uzaklıktan attığı ve futbol tarihine geçen frikik golünü görebilirsiniz.
Peki siz uzaktan atılan bu goller hakkında ne düşünüyorsunuz? En güzel gol hangisiydi? Futbol tarihinin uzaktan en iyi şut çeken futbolcusu kim? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.